Ne yapıyorsun anneciğim?
Oyun oynuyorum.
Aa, yine bunlarla mı oynuyorsun? Sen bunu çok sevdin değil mi evini?
Hı hı.
Çok güzel.
La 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 la.
Ben de oynayabilir miyim seninle?
Oynayabilirsin.
Diğer bebeklerin nerede peki?
İçeride.
Onlar ne yapıyor içeride?
Onlar üşüyor içeride.
Yüzüyor mu? İçeride havuz mu var? Havuz mu kurdun sen bebeklerine?
Evet.
<laughs> Heh.
Cidat olursa avuç koyayım dedim.
Tamam. Ah, Karen, bir ses duydum. Sen duydun mu?
Evet. Ben de duydun mu?
Ay, ne sesi acaba o Karen? Çok korktum.
Ben korktum.
He? Allah Allah. Aa, bakayım bir daha ses gelecek mi acaba? Ay, çok gürültülü bir sesti değil mi? Çok korktum ya.
Ben de korktum.
Ah, Karen, bak. Kocaman bir kara delik geldi. Hem de kuru kafalar var.
Evet, kuyu kafa.
Aa Karen, bu ne ya? Odanın ortasına açıldı böyle. İçine bakalım mı? Ah! İçinde kuru kafa var hem de kocaman. Karen, bu nasıl gidecek ya? Ah, büyüyüp küçülüyor da bu kara delik. Bak küçüldü. Aa, Karen çok korkmaya başladım. Bu ne?
Ben cevimleye başladım, cevimleye.
Sevinmeye mi başladın? Niye sevinmeye başladın? Odanın ortasında kocaman kara delik var. Karen, bir şey deneyelim mi? Ah, nereye gitti o? Ha? E yine geldi. Bu sefer de şuraya geldi. Aa, değişik şeyler oluyor Karen.
Buldum.
Ne buldun?
Benim çift payım vardı şurada bir yerde.
Şifren mi vardı? Ne şifresi? Ne şifresi vardı?
Onu bir kapının önüne koyalım. Hiç ağaçın birliği.
Bu kara deliği nasıl kapının önüne koyacağız? Biz Karen koyamayız ki.
Ben alayım kucağıma.
Karen, bir şey deneyelim mi? Hadi içine bir şeyler atalım bakalım kaybolacak mı?
Hı hı.
Tamam mı?
Ben atayım bakayım.
Bekle. Bekle bakalım atalım. Aa, nereye gitti o kara delik yine? Aa, gelip gidiyor. At bakalım bebeğin içine. Hayır. Yanlış attın anneciğim. Biraz böyle ileri atman lazım. İleri at bakayım. Aa, Karen kayboldu. Bakayım. E, içinde de yok bebeğin. Kara delik yuttu mu yoksa bebeğini?
Dur bir tane daha atayım.
Dur bekle. Ay, yanlış yere attın Karen. Kara delik oynuyor çünkü. Baksana oynuyor bu. Başka yere gitti. Orada değil. Görmüyor musun? Ha? Evet, oradan at bakalım. At bakalım bir daha. At içine. Karen, o da gitti. Bakayım. Aa! Çok korkmaya başladım. Bir şey deneyelim mi? Şu kocaman zürafayı deneyelim. Tamam mı?
Ben onu atmayalım Ya.
Bakalım yeniden içine alacak mı onu da?
Ay Allah.
Kocaman ya, belki almaz.
Ay.
Korktun mu? Ha? Ama belki o büyük ya, almaz içine onu.
Bakın bakın.
Dur ama dur, dur. Nereden geçeceksin biliyor musun? Sakın içine düşme. Kenardan kenardan geçmen lazım. Böyle kenardan yatağına dayalı geç. Yatağına tutun. Tutun yatağına. Evet öyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Evet. Evet yavaş yavaş geç geç geç. Geç. Evet aferin geçiyorsun aferin. Evet. Bırak bakalım zürafa. Karen. Zürafanı da yuttu.
Ya.
İçinde de yok.
Ama ya anne yutmasaydım ya.
Of evet ya.
Demeseydin ne şimdi?
İçine aldı yine ya.
Yani ne ne de ne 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 anne
Anlamadım.
demeseydin ne neden dedin?
Demese miydim?
Neden dedin?
Ne dedi?
Demeseydin.
Ne dedim?
Neden zürafa yatalım dedim.
Ama kızım ben denemek istedim. Onu da aldı ya. Şöyle kenardan kenardan geç çabuk yine. Çabuk sen de düşme içine çabuk. Of ne yapacağız ya? Hayır içinde değilsin. Düşme sakın. Yanıma gel. Yanıma gel. Aa gitti yine kayboldu kara delik. Aa yine geldi. Aa değişik bir şey gidip gidip geliyor. Seni içine almıyor Karen.
Neden?
Bilmiyorum kaybolup duruyor.
Ben ortaya bak.
Oyuncaklarını aldı içine. Karen bir şey söyleyeceğim.
Anne.
Ne yapsak ya?
Bilmiyorum.
Bir daha deneyelim mi? Sen de atla. Belki oyuncaklarını alıp gelirsin tamam mı? Ama dur yok ki. Ah küçülmüş. Dur bakalım büyüsün de öyle. Aa. Karen değişik şeyler oluyor ya. Nasıl büyüyor? Kocaman oldu. Karen hemen atla bakalım. Atla yanındasın. Evet o ucundasın atla şimdi. Aa Karen de gitti ya. Ya bunun içinde hiçbir şey görünmüyor ki. Giden kayboluyor giden kayboluyor. Acaba Karen gelebilecek mi? Allah Allah. Uf, nasıl getireceğim ben bunları geri ya? Allah Allah. Ya of Karen ya. Duyacak mı acaba beni? Karen. Karen orada mısın? Karen. Aa sesim de duymuyor ya. Of çok korkuyorum arkadaşlar. Nasıl gelecek? Aa, büyüyor bu kara delik beni de içine alacak. Aman Allah'ım benim Karen'i bir şekilde getirmem lazım. Bir şekilde gelmesi lazım Karen'in ya. Ne yapacağım ben? Of sihirli değneğimiz vardı bizim önceden. Onu da kaybettik bulamıyoruz. Şimdi hiçbir şeyi ben geri getiremiyorum, düzeltemiyorum ya. Aa, ah Karen.
Oyuncaklarını kurtardım.
Kurtardın mı? Nasıl geldin sen peki içinden onun? Nasıl çıktın?
Bokuş bokuş yaptım.
Hokus pokus mu yaptın? Sen yapabildin mi öyle hokus pokuslar?
Kapak vardı.
Kapak mı vardı? Açtın mı kapağı öyle sen?
Hı hı.
Ay çok korkmuştum Karen ya seni bulamayınca.
Kapağın içinde dün duymuştum.
Duydun mu beni?
Kapak açıktı.
Ama bana ses vermedin.
Uyuyordum ben.
Uyuyor muydun? Sen orada uyudun mu, oyuncaklarını mı almaya gittin?
O, oyuncaklarım kalmıştı. Ben de sonra
Hepsini de kurtarmışsın ha attığımız bütün oyuncakları.
evet aldım hepsini.
Evet. Tamam. Dikkat et tamam mı Karen? Böyle ses falan duyarsan bana seslen hemen tamam mı anneciğim?
Hı hı, ama kaçar.
Evet kaçmamız gerekli hemen. O yüzden bana seslen hemen tamam mı?
Anne anne kaya delik nerede?
Evet anne anne diye seslen bana. Ben şimdi gidiyorum, sen güzel güzel oyna oyuncaklarına.
Anne kaya delik nerede ya?
Gitti kara delik artık yok. Sen oyuncaklarını alıp çıkınca gitti.
Hı hı.
Evet ben de gidiyorum. Dikkat et tamam mı anneciğim?
Bana bu bu yemeği diyorum anne.
Tamam hadi bay bay.